Bafra Anadolu Lisesi'nde TÜBİTAK Bilim Fuarı. Geleceğin mucitleri sahneye çıktı. Bafra Anadolu Lisesi öğrencileri, TÜBİTAK dört bin altı A Bilim Fuarı kapsamında hazırladıkları projeleri büyük bir heyecanla tanıttı. Toplam on dört yenilikçi proje ile katılım sağlanan fuarda, bilim ve teknoloji dolu anlar yaşandı. TÜBİTAK tarafından her yıl desteklenen dört bin altı A Bilim Fuarı programına dahil edilen Bafra Anadolu Lisesi, bu yıl bilimsel çalışmalarını kamuoyuyla paylaşma fırsatı buldu. Öğrencilerin danışman öğretmenleri eşliğinde hazırladığı projeler, fuarda ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Okulun çok amaçlı salonunda gerçekleşen fuar, öğrenciler, öğretmenler, veliler ve çevre okullardan gelen konukların katılımıyla oldukça yoğun bir ilgi gördü. Fuarda, yapay zeka destekli projeler, çevre bilinci oluşturmaya yönelik deneysel çalışmalar, geri dönüşüm temalı tasarımlar, enerji tasarrufu sağlayan sistem önerileri gibi pek çok farklı alanda proje sergilendi. Öğrenciler bilimle buluştu. Proje standlarını gezen ziyaretçiler, öğrencilerden birebir bilgi alarak fikir ve önerilerde bulundu. Öğrenciler ise projelerini heyecanla tanıtarak bilime olan ilgilerini gözler önüne serdi. Etkinlikte ayrıca bazı projelerin günlük yaşamda kullanılabilir hale getirilmesi konusunda girişimci desteklerinin alınabileceği yönünde olumlu görüşler bildirildi. Müdür Hasan Çelenk'ten teşekkür mesajı. Bafra Anadolu Lisesi Müdürü Hasan Çelenk, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Ülkemizde son dönemde artan yerli üretim ve teknoloji atılımlarını yakından takip ediyoruz. Öğrencilerimizin bu gelişmeleri anlamaları, yorumlamaları ve kendi fikirlerini hayata geçirmeleri bizler için gurur verici. İnanıyorum ki bu genç beyinler, Türkiye'nin teknoloji hamlesini çok daha ileriye taşıyacak. Bilim fuarımıza katılım sağlayan, destek olan tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve kıymetli misafirlerimize teşekkür ederim. Fuar sonunda öğrencilere katılım belgeleri takdim edilirken, öğretmenlere de gösterdikleri emek dolayısıyla teşekkür edildi.
Yapay zekanın yapamadığı.